Evet sevgili gençler, Ersince Matematik YouTube kanalından hepinize en derin sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Arkadaşlar bugün çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Çok güzel bir limit sorusu. Aslında bunu birkaç limit sorusuyla birlikte çözecektim ama bu son zamanlarda gördüğüm en güzel limit sorularından birisi olduğu için o kalabalığın içinde bu soruyu çözmek istemedim. Ayrı bir video çekmek istedim. Sorumuzu gelin hep birlikte beraber okuyalım ve çözelim. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için 1. F örten ise limit x a'ya giderken fx vardır. Yine bir daima kesinlikle sorusu. Ersin Hoca en çok hangi konuyu seviyordu? Limit. Peki limitin hangi sorularını seviyordu? Kesinlikle soruları. Oo, aman tanrım. O zaman Ersin Hoca'nın en sevdiği konunun en sevdiği soru tipiyle karşı karşıyayız. Umarım siz de çok seveceksiniz. Arkadaşlar takip edelim. İkinci madde f diyor birebir ise, f birebir ise limit vardır diyor. Üçüncüsü f birebir ve örtense limitin fonksiyon tersinin a'da limiti vardır diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bir şey daha önce söylediğimiz bir şey vardı. 1 milyon kere doğru olsun. Bir kere yanlış olsun. Biz ona kesin doğru diyemiyorduk. İşte onu çürütecek olan örnekleri çizmemiz lazım. Şu birinci maddeyi şuraya çizelim. Şu benim için y ekseni olsun. Şu da benim için ne olsun? X eksenimiz olsun arkadaşlar. Şimdi diyor ki f diyor örten ise diyor. Bir de gerçel sayılarda kümesinde tanımlı diyor. Yani f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara gidiyor. O zaman biz buna uygun bir fonksiyon şöyle bir şey çizelim. F örten bir fonksiyon olsun. Şöyle gelsin. Şuradan da şu tarafa doğru gitsin. Şöyle gitsin arkadaşlar. Şuradan da şöyle gitsin. Şurası da bizim için x eşittir a noktası. Bu da bizim için f fonksiyonu. Peki bu fonksiyon reel sayılarda tanımlı mı? Evet. Tanım kümesi reel sayılar. Örtüyor mu? Evet. Bütün y sayısına giden y ekseninde de ne oluyor? Yine aynı şekilde her sayı örtülüyor. Peki bu ifadede limit var mı arkadaşlar? Hayır. Limitimiz yoktur. Birinci madde kesinlikle doğru değildir. Birinci maddeyi çürüttük. Bir de önemli olan birçok öğrenci arkadaşım bugünkü sorduklarım hepsi şu işi yaptı. Grafiği çizerken fonksiyonu çürütmeye çalışırken fonksiyon olmayan bir grafik çizdiler. Fonksiyonun dikey doğru testi vardı. Hatırlarsanız doğru çektiğimiz zaman, dikey doğru çektiğimiz zaman fonksiyonu iki noktada kesmemesi gerekiyordu. Şurası bizim için y eksenimiz. Şu da bizim için x eksenimiz. Peki f diyor birebirse diyor. F diyor birebirse diyor. Peki buna uygun grafiği de şöyle çizelim arkadaşlar. Buna uygun grafiği de şuradan şöyle gelsin. Şurada bir boşluğumuz olsun. Aynı hizadan devam etsin. Buradan da şöyle ileri doğru gitsin. Buradan da şöyle ileri doğru gitsin. <clears throat> Şimdi baktığımız zaman şurası bizim için ne olsun? X eşittir A noktası olsun. Peki bu fonksiyon birebir midir? Bir fonksiyon birebirlik testini nasıl anlıyorduk? Hatırlayalım. Eski bilgilerimizi kullanalım arkadaşlar. Şöyle yeşille gösterelim. Dikey doğru testimiz vardı. Aslında ezber bilgi vermeyi çok sevmiyorum. Fonksiyonu bir noktada kesiyorsa o zaman o fonksiyon neydi arkadaşlar? Birebir bir fonksiyondu. Ya da hani grafik solanda böyle bir pratik kodlamamız vardı. Birebirlik neydi? <clears throat> Her çocuğun bir tane annesi olacaktı. Burada da baktığımız zaman bu fonksiyon reel sayılarda tanımlı mı? Reel sayılarda tanımlı mı? Gerçi şurada biraz atlamışız. Şurada biraz atlamışız. Bir saniye bunu düzeltelim hemen. Şimdi gençler bakın burada Ersin Hoca bir hata yaptı. Şimdi fonksiyon bize diyor ki gerçelde tanımlı ama ben şurada bir boşluk bıraktım. Bakın burada ne yaptım ben? Bir boşluk bıraktım. Bu sefer sorunun başındaki şart bozuldu. Peki buna uygun olan bir fonksiyon çizelim. Bakın burada şöyle çizdim. Şuradan gösterelim. Evet, bunu çizersek kurtarıyoruz. Şimdi buna bakalım. Dikkatlice bakalım. Tanım kümesi reel sayılar. Hiç reel sayılarda hiç boşluk olmadan gidiyor. Değer kümesi de reel sayılar oluyor. Y ekseninde hiçbir boşluk bırakmıyoruz. Peki bu fonksiyonun f birebir mi? Evet. İkinci grafiği çürütmek zaten sıkıntı. Öğrencilerin %99'u iki gündür sorduğum tüm sınıflarda bunu zorlandılar. F fonksiyonu şu durumda evet birebirdir ama limitimiz yoktur. Dolayısıyla kesinlikle doğru değildir. 2'yi de çürüttük. Gelelim 3'e. Şimdi 3. maddedeyiz. F birebir ve örtense. Oo, burada F birebir ve örtense tamam. Tersinde limiti vardır diyor. Daima doğrudur diyor. Arkadaşlar ben ikinci ve üçüncü soruyu aynı grafik üzerinde çözüyorum. 2 ve 3'ü aynı grafik üzerinde. Bakın ikinci grafik birebir midir? Evet. Birebir midir? Yatay doğrular çektiğimiz zaman şöyle hep kesiyor. Örter midir? Evet. Y ekseninde hiç boşluğumuz olmuyor. Peki şunun anlamı ne demekti? Şunun anlamı ne demekti? Yani bu sefer şurayı silelim. Şurayı silelim. Y ekseninde x eşittir a. Y ekseninde a'ya biz sağdan ve soldan yaklaşalım. A'ya solundan ondan daha küçük bir değerde yaklaştığım zaman ben x ekseninde hangi değeri görüyorum mesela arkadaşlar? Şurası benim için k değeri olsun. Peki a'ya ondan daha büyük bir değerden solundan pardon sağından daha büyük bir değerden yaklaştığım zaman x ekseninde bu sefer de r gibi bir değeri görüyorum. O zaman yani f üzeri eksi 1 x'in anlamı neydi? Y eksenindeki a sayısına sağından ve solundan yaklaştığım zaman, solundan yaklaştığım zaman şurayı görüyorsunuz. Solundan yaklaştığım zaman neyle gösterelim orayı? Siyahla çok güzel gider. Şurada solundan siyahla yaklaştığımız zaman y'deki a değerine K'nın K'da duruyorum. Peki azıcık daha sağından daha büyük bir değerden yaklaştığım zaman bu sefer de x eksende R'de duruyorum. İkisi farklı gösterdiği için 3. maddemizde yanlıştır. Cevabımız hiçbirisi doğru değildir arkadaşlar. Dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, yakın çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.